Seçimler var iki bin yirmi üçte.
He, buyur. Ben söyleyeceğim sana.
Peki kim kazanır seçimleri?
Kimin kazanır? Allah kazanır. Tayyip Baba sana derim sana, elleri yeşillesin, iki tane desene, iki tane desene.
Evet arkadaşlar, bugün Can Medya'da hep birlikte sokakta halkın nabzını tutmaktayız ve iki bin yirmi üç seçimlerini acaba kim kazanacak diye soracağız. Hep birlikte izleyelim. Bizle beraber kalmayı unutmayın. Sizce iki bin yirmi üç seçimlerini kim kazanır?
Tayyip kazanamaz da. O kesin de. İyi olacağız inşallah. İyi olacağız. Ama hangisi iyiyse, hangisi nasipse Allah onu nasip etsin. Çünkü şu anda yani dışarı çıkmaya bile şeyimiz kalmadı yani. Yani çoluk çocuğa, çoluk çocuğun rızkını nasıl kazanacağız, eve nasıl gideceğiz, evdeki çoluk çocuğun yüzüne nasıl bakacağız? Hesap kitap hep. Yok. Zor yani. Geçim gerçekten zor.
iki bin yirmi üç seçimlerini acaba kim kazanır?
Kim mi kazanır abi? Belli değil mi? Kimin kazanacağı belli değil mi abi?
Siz söyleyeceksiniz.
Abi her zamanki gibi Erdoğan kazanacak.
AK Parti kazanır.
Tayyip Erdoğan.
Hı hı.
Ya şimdi tehlikeli soru bu ya. Olanın kazanmaması iyi.
Kime oy verirsiniz diye sormuyorum zaten. Yani kimin seçi
Olanın kazanmaması iyi diyorum ben.
olanı kazanmaması.
Yani.
AK Parti.
Tayyip Erdoğan.
Evet. Gerisi yalan zaten.
iki bin yirmi üçte seçim var. Burada kim kazanır sizce iki bin yirmi üç?
Ya kim kazanacak ya? Belli de.
Kim?
Kim kazandı şimdiye kadar?
Belki bu seçimlerde farklı olur.
Yok yok olmaz.
Olmaz mı?
Tayyip kazanır.
Yok mu alternatif?
Yok. Altılı masayı da dağıtacak. Altılı masa bu gidişattan gidemez. Çünkü onlar kendi kendilerine düştüler. Şu anda kendi kendisine düşen bir adamdan Türkiye fayda olmaz. Onlar kendi kendine düştüler. Demek ki onlar bizim başıma gelse onlar bizi hepten yiyecekler. En iyisi Tayyip'ten başkası yalan.
Başka bir alternatifiniz yok mu?
Yoktur. Anca beraber kanca beraber Erdoğan babayla devam.
C H P kazanır.
C H P'nin adayı mı, C H P mi?
Aday fark etmez abi. Aday hiç sorun değil abi. Artık yeter de yirmi yıl oldu. Değişme zamanı geldi artık. Yani bir şeyin son kullanma tarihi vardır da. Yani bu, bu ülke bu kadar sahipsiz değildir herhalde. Yani yirmi yıl bir, birine bir teslim edemezsin bu ülkeyi. Boş yere. Yani hayat pahalılığı ortada.
Peki siz oy verecek olduğunuz için mi kazanır yoksa kazanır mı gerçekten?
Ya ben kazanacağına inanıyorum yani. Yani şey yani ee, Millet İttifakı kazanır diyorum ben.
Seçimler var iki bin yirmi üçte.
He, buyur. Ben söyleyeceğim sana.
Peki kim kazanır seçimleri?
Kimin kazanır? Allah kazanır. Tayyip Baba sana derim sana, elleri yeşillesin, iki tane desene, iki tane desene.
Önümüzde seçimler var iki bin yirmi üç. Kim kazanır abi sizce?
Benim oy vereceğim. Kim ise o kazanacak.
O kadar iddialı mı?
Evet.
Kim abi?
Daha açıklanmadı.
Beklediğimiz Millet İttifakı'nın adayı.
Evet. yirmi yıldır yönetiyor. Yandaşlarından başka kimseye karı yok. Ha iyisi var, kötüsü var ama vatandaşa karı yok. O yüzden artık bundan sonra ders alması lazım.
Değişir mi abi?
Değişir. Dün dün Şanlıurfa'da İbrahim Tatlıses çıkarıyor şeye. Kılıçdaroğlu da ikinci vizyonu açıklıyor. İkinci yüzyılı. Aradaki fark.
Şov mu yapıyor abi?
Tayyip Efendi şov yapıyor. Kılıçdaroğlu da geleceği düzenliyor. O yüzden Millet İttifak, İttifak kazanacak.
Almanya'nın durumunu öğrenelim.
Buradakiler diyor ya battı. Bizim hiçbir tarafımız batmadı maalesef. Yani Türkiye'ye geliyorum. Biraz para bozduruyorum. Bizde bir ekmek parası bozduruyorum. Burada dünyayı alabiliyorum. Ülkemizin durumu bu. Ben abilerime, kardeşlerime acıyorum yani. Çok berbat burası. Yani kim, e, hakaret etmeyeyim de ama o tarafa kim oy verdiyse versin. Ben oyumu kullanacağım Almanya'da ama onlara vermeyeceğim. Siz anlarsınız. Onlara vermeyeceğim.
İyi.
Gençler ben size diyorum bak benim yaşımsınız.
Çok devletten iyi.
Gelin.
Tamam mı?
Gelin. Gelin. Gelin.
Kim kazanır? Bu seçimleri kim kazanır? iki bin yirmi üç.
Reis kazanır, kim kazanır ya?
Biz gördüğümüz kadarıyla tarafsız bir adamım. Ya şimdi beceremiyor adamlar. Yani Tayyip Erdoğan güçlü. Şöyle diyelim sana. Trabzonspor'la diyelim. Balıkesirspor maç yapar. Kim kazanır abi?
Bence Tayyip hariç herkes. Tayyip kazanmasına kim kazanırsa kazansın.
Niye Tayyip kazanmasın?
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Kendine göre değerleri var o kızın.
Bak şimdi kendime göre değerlerim var dediği gibi. Kendim, kendi açımdan bir şeyleri tartıp biçtim diyelim. Örneğin ben gencim, tamam mı?
Ne tarttın?
on yedi yaşındayım.
Evet.
Ben okul bile okumak istemiyorum artık. Çünkü eğitim durumu da o kadar berbat ki.
Hı, berbat.
Maddi dönem.
Sana göre berbat.
Size göre nasıl güzel şimdi?
Çok iyi. Benim çocuğum da okuyor. Anlatsın. Şimdi bak ben senin fikrine karşı konuşuyorum.
Tamam, bana göre eğitim, bana göre eğitim.
Olabilir. Eğitim.
Bana göre maddi açıdan her şey. Benim babam inşaatta çalışıyor, annem ev hanımı, kardeşim şeker hastası.
Evet. Evet. Evet.
Ben kardeşime her ay bir buçuk milyar ilaç parası veriyorum.
Niye veriyorsun bir buçuk milyar ilaç parası?
Çünkü devlet bile karşılamıyor.
Kalkınmada genç kızlar para yok diye farklı yollara şey yapıyorlar.
Kızım bak, şey sana bak. Benim ailem, ailem
Niye?
Ben
otuz senelik engelli. Bak otuz senelik engelli. Anam seksen yaşında, altından alıyorum. Eşimin altından alıyorum. Ben Allah'ıma yiyorum. Tayyip gitsin, şu başındaki çömberi bile bulamayacaksın.
Bak şimdi ben
Yanlış, yanlış, yanlış. Niye yanlış baba? Niye yanlış?
Bırak bırak doğru sinemaya gidemiyor çocuklar.
He?
Doğru dedi.
Ben şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
Ben Allah'ıma şükrediyorum.
Tamam ben biz de şükrediyoruz.
Ben üç tane kız evlatı bakıyorum. iki tane kız evlatı bakıyorum.
Benim de üç
Ben hayatta bak, hayatta neyi sevmedim biliyor musun? Kötülüğü sevmedim. Şu andaki kız çocukları, öğrenciler okumaya gitmiyor. Hayatını yaşamaya gidiyor. Diyor ki ben Z kuşağıyım yaşayacağım diyor. Git sahiller hep genç kız çocuklarımızdan dolu.
Bir şey söyleyeceğim. Genciz diye gezmeyelim mi? Sadece okul. Bütün hayat okul mu?
Gezin, gezin.
Bütün hayat okul mu?
Okul, tabii.
Hayır okul değil. Benim de sosyal yaşamım olmalı.
Okuyacaksın ki bilgi kazanacaksın.
Şikayet etme, sen gezmene bak.
Yaşamıyor musun?
Sorun şu ki gezerim de okulumu da okurum.
Gez o zaman.
Öyle bir şey ki eğitim sistemi berbat.
gezmek Şimdi bırak. Tamam.
Bu milletin Recep Tayyip Erdoğan derdi nedir?
Abi dediğim gibi.
Heh.
Nedir abi?
Bir dakika.
Nedir abi?
Geçen Kılıçdaroğlu İngiltere'ye gitti. beş yüz milyar temiz para buldu. Nerede bu para? Kim verecek parayı buna?
Abi ne bileyim yani parayla
savunuyorsunuz ya. Çek oğlum burayı çek, iyi çek.
Tamam abi,
İyi çek, bana bu yüzden soğan da var. Bana bunda soğan da var. Soğan şerefsizler de var.
Abi şerefsizle alakası yok. Bak şimdi. Ben şu an kimseye oy vermiyorum yani şu an öyle.
Ya bana soğan var diyorum. Git abi kafamdan. Çek kardeşim. Recep Tayyip Erdoğan'dan Allah'ım razı olsun. Çek kardeşim. Allah'ım onu başımızdan eksik etmesin.
Abi kim kazanır iki bin yirmi üç seçimlerini?
Tayyip Erdoğan. Kim kazanacak?
Yok mu alternatif?
Ne alternatifi ya? Ne alternatifi ya? Kim var? Altı masa mı? Ya bırakın abi işi ya. Hadi kardeşim, kardeşim görüşürüz.
Abi ülkede...
Niye yani biz sadece Tayyip Erdoğan, sadece bu ülke o. Bu, sadece ona mal ediyoruz biz onu.
Neyi mal ettin?
Niye?
Benim, benim, benim Benim dediğimi anladın mı sen?
sadece ondan başka bu ülkeyi yönetecek adam yok mu? Anladım.
Heh. Nedir bu? Bak ben Diyorum ki Recep Tayyip Erdoğan'ın milletin zoru nedir?
Nedir? Nedir? Abu cebimdeki para.
Müslüman olduğu için bırakın bu işi ya.
Niye? Hangi Müslümanlık? Hangi Müslümanlık? Hangi Müslümanlık?
Müslümanlıkta
Elhamdülillah deyip de insanları soyan binlerce insan var.
Kim çaldı? Kim çaldı?
Söyle.
Kim çaldı?
Çalan.
Kim çaldı?
Recep Tayyip Erdoğan, Bilal Yıldırım.
Recep Tayyip Erdoğan mı sen?
Evet.
Abi gözünden gördün mü?
Sen göz geç o işleri.
Abi gözünden gördün mü?
Emekli hesaplamasını bilir misin?
Abi gözünden gördün mü?
ya Sen bildin mi?
Abi, abi gözünüzden gördünüz mü?
Ecevit'i kim sömürdü? Gel abi buraya. Ecevit'i kim sömürdü? Sana diyeyim sana. Ecevit'i kim sömürdü? Kim Demir'e sömürdü? Demirel ortamını sevirdi.
Cebinde beş lira olmuyor şimdi savunuyorsun.
Ben askerlik yaptım.
Biz şey yaptık herhalde. Tamam kardeşim.
Lan kamera nerede? Lan kamera nerede? Kardeşim kabını iyi çek. Bak bana bu yüzden çok soğan var. Onlara aynı lafı iade ediyorum. Tamam mı? Evet, Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyorum.
Çek teyzemi çek.
Sonuna kadar şey yapıyorum, savunuyorum. Tayyip Erdoğan yine lider olacak. Çünkü neden? Kimse karşı çıkıyor. Terör bitti. Ee, Diyarbakır'a gidebilirsiniz. Öyle bir şey yok. Vatan millet için elinden geleni yapıyor. Kim neyi savunuyor anlayamıyorum yani.
Alamam.
Alı niye alamıyorsun abi? Beni nasıl yönetiyor? Nasıl çıkıp da bu adam çok iyi yönetiyor diyebiliyorsun? Ya ne demekojisi?
Demagoji.
Ne
Abi herkes fikrini söylüyor. Herkes fikrini.
Demagoji nedir? Demagoji nedir?
Deprem oldu.
He, ne oldu? Televizyonda İBAN'ın çıktı.
İnşaat yapılıyor.
Hangi?
Adam adam yaptıklarını görmüyor musun?
Hangisini yaptı?
Acıları kapatıyor.
Ben ben Bursa'da yaşıyorum kardeşim. Ben Bursa'da yaşıyorum. Boğaz Köprüsü'nden geçersem Osman Gazi'den iki kere para.
Yaraları,
Hangi yaralı? Hangi yarayı?
Oldu,
Televizyonda niye İBAN atıyorsun o zaman?
He?
Niye İBAN atıyorsun televizyona? Niye İBAN atıyorsun ya? Sen devletsin, paran mı yok? Deprem olur İBAN, hastalık olur İBAN, sel olur İBAN. Hani para nerede o zaman?
Abi gelmiyor.
Hani para nerede?
Acıları, yaraları kapatıyor.
Hangi yarayı?
Deprem olan, yangın olan yaraları.
Zenginlerdeki yarayı kapatıyorsun ya.
Neyi kapatıyor?
Kardeşim ben on iki milyon maaş alıyorum. on iki bin lira.
Evet.
Ben altıncı aydan sonra yirmi yedilik dilime giriyorum ya. Ne demek ya? Benim her ay maaşım düşüyor. Hangi zengin bunu ödüyor? Hangi zengin bu vergiyi ödüyor ya?
Abi
Benim dört, on ikinci ayda maaşım sekiz bin liraya düşüyor. on iki bin liradan. Yaptığım mesainin yüzde ellisini devlet alıyor ya.
Ne yüzde ellisi?
Ay ne yüzde ellisi? Sen asgari ücretten olduğun için bunu bilmiyorsun tabii. Bırak, ara. Niye bırak abi? Hangi bırak?
Ben bugün Rize'ye işe gittim.
Yetiyor mu sana?
Çekeyim misin abisi? Ben bugün Rize'ye işe gittim. Eşya taşıdım. Çalış.
Tamam.
Gezme.
Yet, ay yetiyor mu? Yetiyor mu? Gez, ben sen, gezdiğimi mi söyledim?
Allah'ımın adına
Hayırdır? Gezdiğimi mi söyledim sana? Sana gezdiğimi söyledim mi ben? Ben de sonra bana yetmiyor. Yetmiyor bana kardeşim.
Şimdi,
nasıl nasıl beceriyorsun bu işi? Bu işi nasıl başarıyorsun? Bana öğret. Bunun formülünü öğret bana, ben de başarı yani.
Biz de
formülünü söyle de ben de vallahi ciddi diyorum yani. Ben bu yayın bileyim de.
Asgari ücret.
dört bin lira alıyormuş arkadaş, dört bin alıyormuş.
Rahatsız etme kendini. Arkadaş yanlış konuşuyor zaten. Sen bak.
Hayır ben bana söylesin formülünü, ben de bilmiyorum. Ben de şey yapayım. Ben geçinemiyorum kardeşim. Ben et yiyemiyorum. Ben sütü şey yapamıyorum. Ya anlama, aynen bravo. Doğru diyor. Niye? Niye? Sen emeklisin abi, yatacaksın, yatacaksın, dinleneceksin sen. Dinleneceksin. Bravo.
Ağzınızı yormayın. Sen ağzınızı yormayın.
Sen yorma ağzını. Biz Kurban olayım.
İslami itikati, İslami
İslam'ı katma bir şey ya. Katma İslam'ı.
Bilmeyen bir adam.
Adam görüşlerini açıkladı. Buyurun siz de oraya görüşlerinizi açıklayın. Buyurun.
Tamam bu da
Ya şimdi ben bu milletten gerçekten hiçbir şey anlamıyorum.
altmış yaşındayım. Şimdi bu millet bakın konuşuyor, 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 konuşuyor. Benim kafamın onlardan alacağı bir laf olmuyor. La şimdi bakayım pahalılık var diye de pahalılık. La kardeşim ha orada şeye gidiyorum. Ha burada ben sürekli giderim. Keserim ha bu yolu. Ha burada ötel var. Ne ötelidir ha bura?
Zorlu.
Zorlu Grand. Gidin bakın arkadaşlar ya. Ya bir kahve kırk lira. Ya ben boş kaldığını görmedim oranın. Ya bir defa boş kaldığını buranın görmedim. Ya bir hadi onu da bırak. Onu da bırak. Gidin bakın. Ben kırk beş senedir elli senedir çalışıyorum. Ya bir tek benim dört milyar maaşım var. Başka bir şeyim varsa sorabilirsiniz. Ya bir kahveci bile, bir kahveci bile çalışıyor. Kahvecinin altında ayağında arabası var. Fakirlik bu mu? Şimdi pahalılık bu öyle mi? He? Ben sadece bu millete biraz namkörlük var gibi geliyor bana. Ya bir insanın da kafasında İslami itikat olacak, İslami bilgi olacak. Ha böyle biraz gözünü açacak, ha böyle ortalığa bir bakacak ki bu ülkede yirmi senede ne yapıldı? Bir bakacak. Eğer sen bakmazsan, sen şükretmezsen nasıl layık ise öyle gideriz. Başka daha bir şey demiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.